Herkese merhaba. Bir dizi ürünle karşınızdayız. Birazdan tüm araçlarla uyumlu 7 inç Dark'ın hemen buradan kodunu da kutusunun yanından okuyarak söyleyelim. DK VA CMP 700 isimli Car Multimedia Player olarak geçen ürüne yakından bakacağız. Şimdi öncelikle kutu içeriğini söylemem lazım. Ben burada Type-C bir kablo ile güç veriyorum. Bir adet hemen dönüştürücümüz geliyor. Çakmak şarjından burada görmüş olduğunuz gibi 5 volt 2 amperlik bir güç veriyor. DC 12-24 demiş zaten ve oldukça uzun bir kablomuz var. Diğer ucumuzsa burada görüldüğü gibi Type-C, şu anda kameramızda netlemiştir. Type-C ucumuzu görüyorsunuz. 90 derece. O yüzden tam böyle araç özel. Böyle olmayacak yani. Ben ama burada demo amaçlı kendi telefonumun kablosunu kullanıyorum. Dolayısıyla burada 90 derecelik güzel bir kabloyla bir kere açıyı koruyacaksınız. Şimdi power adaptörü yana aldım. Vakum taşıyıcımız var. Şu anda ben vidalı veya yapışkanlı olarak kullanılabilecek bir aparatı kullanıyorum ama aynı birazdan zaten bunların hareket kabiliyetlerini falan göstereceğim. Vakumlu bir montaj aparatımız da var. Bu da cam veya bana kalırsa ben birazdan size tekrar söyleyeceğim. Dokunmatiği olmayan eski tip panelli Clio'larda vesairede direkt panelin üstüne yapıştırılıp 90 dereceden çok güzel bir görüntü alınabiliyor bence. Onun da nasıl mantığı olduğunu birazdan anlatacağım. AUX kablosu var. Sesi vermek açısından yine uzun bir AUX kablosu. Dolayısıyla torpidonuza veya kolçak altına ya da sizin ses girişinize, AUX ses girişinize rahatlıkla gidebilecek seviyede. Bunların hepsinin uzunlukları ben bahsederken ekranda text olarak belirecek. Arka kameranın takılması için bir adet yapışkan bant ve arka kameranın eğer vidalamak istiyorsanız, sadece yapışkana bırakmak istemiyorsanız vidaları burada. Birazdan zaten arka kameraya geleceğiz. Oldukça detaylı bir kullanım kılavuzu var. Burada neleri nasıl çalıştığını filan anlatıyor zaten her şeyin. Arka kamera zaten var bu arada. Kısa videosunda, short videosunda değinmiştik. Bu arka kameranın oldukça uzun bağlama kablosu arkadaşlar. Cihaz park kamerasıyla da size arka görüşü gösterecek. Zaten videoda ben birazdan size arka görüş kamerasını da en azından stüdyoda görüntülerini paylaşacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ışıklı, güzel bir geniş açı görüş kamerası var ve bunun görüntü kalitesini stüdyo şartlarında bu videoda izleyeceksiniz. Detaylı videosunu, araç montajlı videosunu ya da Teknolojik Oto kanalında ayrıca sizlere yayınlayacağız. Bu da son olarak 2 adet yapışkan ped geliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim. Bunlar böyle birkaç milimetre kalınlıkta. Şöyle yaparsam daha rahat gözükecektir diye tahmin ediyorum. Bu bölüm şu anda görmüş olduğunuz şu alttaki bölümün altına yapıştırılıyor. Biraz da çıkıntılı gibi ya bu bölüm. Bunun altına yapışıyor ve istediğiniz yere yapıştırmanızı sağlıyor. Şimdi bu Dark'ın DK VA CMP 700'ü 7 inçlik bir ekran ve bizim multimedya ihtiyacımızı baştan sona karşılamak için tasarlanmış. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Bir kere CarPlay ve Android Auto kablosuz olarak bu cihaza telefonlardan bağlanabiliyor. Birazdan nasıl çalıştığını ve nasıl performans verdiğini göreceğiz. AirPlay ile Android Cast ise ikisi de biri iPhone, yani Android Cast malum Android telefonlar için, AirPlay de iPhone'lar için arkadaşlar. Tıkladığımızda ne kadar kolay Wi-Fi'den bağlanıp bağlandığımızı bize şifresiyle gösteriyor. Bunların ben uygulamalarını videonun içinde sizin için zaten yapacağım. Onun dışında da yani iki tane olayımız var. CarPlay ve Android Auto'dan müziklerinizi dinleyebilir, Spotify dinleyebilir, GPS vesaire, yani navigasyon yapabilirsiniz. Bunları da uygulayacağız zaten. AirPlay ile Android Cast ile birlikte de video, YouTube vesaire, artık hani telefonunuzdan görüntüyü kablosuz olarak neyi aktarmak istiyorsanız onların hepsini aktarabiliyorsunuz. Şimdi ben uygulama detaylarına geçmeden öncelikle ürünün fiziksel özelliklerini bir tam bitireyim diyorum. Yan tarafta microSD kart desteğimiz var. Burada önceden aracınızda eğer videoları izlemek istiyorsanız offline olarak indirerek download ettikten sonra karta yükleyip kullanabilirsiniz. Burada AV in dediği arka kameranızın bağlantısı. AUX dediğimiz ise ses çıkışımız arkadaşlar. Cihazın arkasına geldiğimizde hafif böyle fırçalanmış gibi bir doku görüyorsunuz. Ve burada da zaten etiket yer alıyor. EAN barkod vesaire serial var. Şimdi buradan çıkardığınızda şu şekilde gerdiğinizde panel çıkıyor. Bunun ne avantajı var? Yani cihazı akşam arabanızda mahallede bırakmak istemiyorsanız aracınızdan çıkarıp aracınızın kontağını kapattıktan sonra sadece telefon taşıyıcı gibi bu bölümü arabanızda bırakabilirsiniz. Dolayısıyla cihazı yanınıza almak veya torpidoya atarak güvenli bir alana geçmek oldukça kolay. Bence büyük avantaj mahallede arabasını bırakanlar için. Otopark imkanı olmayanlar için. Şimdi gelelim bu kafaya. Bu kafa ve özellikle de bu vakumlu olan kafa, iki tane şu anda kafamız var. Bu kafaların üst tarafları bilye olarak tabir edilen boyun yapısına sahip. Bu sayede burayı biraz genişlettiğimizde, yani şöyle gevşettiğimizde diyelim, bu bölümün ne kadar oynayabildiğini görüyorsunuz. Bu da size ciddi bir hareket alanı sağlıyor. Bir de buradaki kilit mekanizması var. Şöyle yaptığımızı düşünelim. 90 derece bir zemine yapıştırabiliyorsunuz. Bu da ne demek? İki satır ekranlı çok eski bir araba paneli varsa veya 4-5 satır ekranlı şu şekilde diyelim bir eski Clio Fiat ekranı falan tarzı aslında çok kullanmadığınız dokunmatiği olmayan bir ekran varsa oraya da yapıştırma fonksiyonunu kullanıp 90 derece yapıştırabilir. Arabanın orta konsolunda adeta bir multimedya merkezi sanki böyle organik olması gereken yerde duruyormuş gibi olacak sizin için. Bu da bir artıdır. Aynı zamanda AUX kablosunu buradaki gibi uzun değil çok daha kısa bir kabloyla belki teybinize takarak onu da halletmenize olanak sağlayabilir. Tabii herkes bir eski dokunmatik Clio, dokunmatik olmayan Clio ekranı ya da dokunmatik olmayan Audi ekranı gibi bir ekranın üstüne yapıştırmak istemeyebilir. Ama bu yapışkanlar Düzgün çıkarıldığı takdirde sıkıntı yapmıyorlar arkadaşlar. Paneller de dokunmatik değilse eski dokunmatik olmayan, bence, ben şahsi kanaatimi söylüyorum, panellerin üstüne de konumlandırılabilir. Tabii ki bu aynı zamanda 4 vida opsiyonu da sunuyor ama güçlü yapışkanla her türlü torpidonun üstüne dümdüz şak diye takılacaktır. Şimdi tekrar bu bölümü ben sabitleyip adaptörü takacağım ve size şurada bakın, burada da iki tane çentiğimiz var. Onu da kamera çekecektir diye tahmin ediyorum. Burada iki tane nokta var. Bu iki noktayı buraya getiriyorsunuz ekran tam ortalansın diye. Zaten onu hissediyorsunuz ve bastırdığınızda klik ediyor ve ekranınız yerine takılmış oluyor. O ekran o çıkıntılar sayesinde kilitleniyor. Şimdi bu vakum kimin için olabilir? Yine bu vakum da aslında camın kenarına, camın ortasına bu ekranı konumlandırmak istiyorsanız ya da bence yine 90 derece dönüştürerek, yani şu şekilde kullandığınızda bu da dokunmatiği olmayan bir panelin üstüne. Ben bunu özellikle söylüyorum çünkü benim kullandığım arabada da dokunmatiği olmayan panel var eski tip ve onun üstüne yapıştırdığım an direkt olarak burada dokunmatiksiz panelli ama ekranlı bir arabada bu tarz bir ekranın kullanımı söz konusu olabilir arkadaşlar. Bu da bence faydalı. Yine camda da kullanmanız tabii ki size kalmış. Cama yapıştırıp bu açıyı yine bilye kafası dediğimiz bu kafa tipiyle çok ciddi açı sağlama şansınız var. Bir de buradan büküyorsunuz şöyle. Yani hem buradan hem de buradan. Bunu bir yüzeye yapıştırdığınızda böyle de yapabilirsiniz. Ya da şöyle yapıştırdınız diyelim. 90 derece büktünüz. Bakın orijinal ekranınıza bayağı bir yakın oluyor. Yani burası orijinal ekran olsa dokunmatiği olmayan, bunu şu kısmı 90 derece yapıp boynu bükebildiğiniz kadar az bükünce bayağı yaklaşmış oluyorsunuz mesafe olarak. Çok kısa mesafede ekranı yapıştırmış oluyorsunuz. Fiziksel özelliklerini söyledik. Üst tarafta güneşlik olduğunu görüyorsunuz ama yine de özellikle belirteyim. Bu tabii biraz daha güneşli havalarda rahat ekranı görmenizi sağlıyor. Bu sol üstte bir power tuşumuz var. Buna bastığımız zaman ekran kapanma ve açılmayı gerçekleştiriyor. Tüm bunları yaptığımıza göre artık cihazın detaylı menülerini sizlere sergileyebiliriz. Videomuzun bu bölümünde DKVA CMP 7000'i Android telefonumuza Android Auto'ya bağlayacağız. Şimdi ilk olarak cihazdan Android Auto'ya tıkladık. Android Auto modunda. Bakın alt tarafta CarPlay modu, Android Auto modu, AirPlay modu, Android Cast modu ve Bluetooth müzik modları var. Telefonumda Bluetooth ve Wi-Fi aynı anda açık. Bu ikisinin aynı anda açık olması gerekiyor. Daha önceki eğitim videolarımızda anlattık. Bluetooth'tan cihazla eşleşecek. Ardından Bluetooth'tan aldığı şifreyi Wi-Fi'ye yazacak ve Android Auto'yu kablosuz olarak Wi-Fi protokolüyle yapacak. Burada yazdığı gibi T86B2061'i görmeniz gerekiyor. Gördüm.
Ve tıkladım arkadaşlar. Eşle diyorum. Bu arada benim telefonum İngilizce. Menüler bu alette İngilizce gelirse şaşırmayın. Eğer Android Auto'nuzu tabii ki Türkçe kullanırsanız Türkçe gelecektir. Benim kendi kanalım da İngilizce olduğu için telefonum genelde İngilizce. O yüzden bu benim telefonum ve kullandığım dille alakalı. Sol tarafta şu anda Android Auto artık devreye girdi ve Wi-Fi üzerinden çalışıyor. Telefonumu artık kapattım. Bu arada telefonum S22 Ultra ve Android herhalde 13'tü diye hatırlıyorum sürümü küsuratıyla. Şimdi burada tıkladığım zaman görmüş olduğunuz gibi sizin için bölümü var. Hemen haritalara tıkladığımda harita tam ekran olarak geliyor. 7 inç devasa bir ekranım var. Bu arada ufak tefek titremeler ve şey görüyorsanız bu da yine aslında kameradan kaynaklanıyor. Biz gözümüzle o frame rate'de o şeyleri görmeyebiliyoruz. Hatta şöyle yapayım. Kameraya göre parlaklığı biraz kısayım. Biraz daha böyle size renkleri daha gerçekçi gelebilir. Diğer türlü patlak gibi geliyor olabilir. Onun da sebebi parlak havada kullanmak istediğinizde. Bakın stüdyonun ışıklarını şöyle bir bükeyim. Ne kadar parlak, böyle yüzlerce watt stüdyo ışığının altında çekim yapıyoruz. Ona rağmen okuması ve görüntüsü çok iyi. Zaten bu gölgeleme sistemi de ona yardımcı oluyor. S22 Ultra'nın yanında da gördüğünüz görüntüsünü panel olarak. Şimdi buradan bastığımızda sol tarafta shuffle, bu müzik çalıyorsa onu gösteriyor. Tam ekran yaptığımızda işte bu tıkladığımızda YouTube müzik falan ne kullanıyorsanız. Android Auto'yu zaten bilenler bilecektir. Şöyle bir kabaca bakacağız neler var diye. WhatsApp var, YouTube müzik var. Android Auto'nun desteklediği bütün uygulamalar var. Hani Skype falan da vardı galiba diye hatırlıyorum. Evet, Skype da şurada var. WhatsApp var, mesajlar var, sesli okumalar var falan. İşte Calendar var ve burada yani size izin verilen bütün Android Auto uygulamalarını görebiliyorsunuz. YouTube müziğe tıkladığınızda eğer daha evvel YouTube müzikte seçtikleriniz varsa onları buradan oynatabiliyorsunuz. Haritaya geldiğinizde de burada Android Auto'nun haritasını kablosuz olarak kullanabiliyorsunuz. Sesli komutu da sizler için tekrar bu haritadan çıkalım. Deneyelim. Şöyle tıkladım. Mesela Eyüp Sultan Camii. Sesli komutumu direkt olarak aldı. Telefonumun dili İngilizce olmasına rağmen 7 dakika diyor. Dediğim gibi bu bölümde gördüğünüz İngilizce benim telefonuma has bir şey. Ben telefonu İngilizce kullandığım için İngilizce geliyor. Ama çayırcı, sokaklar falan hepsi Türkçe geliyor. Bu sizin Türkçe kullanmanız halinde bu menüde Türkçe çıkacak. O yüzden bu soru tekrar tekrar gelmesin diye söylüyorum. Sesli komutu desteklemesi de sürüş sırasında çok kolay hale getiriyor. Üst taraftaki butona bastığımızda kapatıp açmak da çok hızlı gerçekleşiyor. Bu da benim çok hoşuma gitti. Hani gece yolculuğunda kullanmak ya da görüntüsünü hani ortadan kaldırmak, daha dikkatinizi dağıtmasın diye istiyorsanız anında açıp kapatabiliyorsunuz. Ve buradan bu dokunma kısa yolunun da olması hem parlaklık hem de ana menüye gelme açısından oldukça pratik. Android Auto'ya tıkladığımızda tekrar yine geliyoruz. Bu sayede Android Auto'nun hem kurulumunu hem de nasıl çalıştığını gördünüz. Burada multitouch bekleyenler olabilir. Şöyle multitouch yok ama son derece hızlı tepki veriyor. Tabii buradaki hızlı tepki de telefonun da hızı önemli. S22 Ultra çok hızlı bir telefon olduğu için telefonunuzun hızı da buradaki alacağınız performansa katkı sağlayacaktır. Bunu da unutmayın. Android sürümü ve Android Auto'nun güncellenmiş olması da önemli. Bu bölümü bitirdik. Ardından diğer bölümlerle devam edeceğiz. Videomuzun bu bölümünde cep telefonumuz olan iPhone'u kablosuz CarPlay'e bağlayacağız. CMP 700 ile tıkladık. T86B2061'i Bluetooth'tan görmeniz lazım diyor. Bluetooth ve Wi-Fi'nin ikisi de açık. Sebebini biliyorsunuz. Bluetooth'tan datayı alıyor, Wi-Fi protokolünden eşliyor. En alttan seçtim T86B2061'i. Biraz bekliyoruz. Bluetooth'tan aldığı datayı Wi-Fi'ye yazacak. Bakın eşleme çıktı. Eşle dedim. İzin ver diyorum. Tabii ki CarPlay için ve şu anda aldığı datayı, Bluetooth'tan aldığı eşleşme datasını Wi-Fi'ye yazdı. CarPlay'de kullan dedim ve şu anda CarPlay aktif olduğu zaman zaten artık işimiz bitti. iPhone'u artık kapattım, iPhone 15'i. Bundan sonra CarPlay, kablosuz CarPlay deneyimiyle baş başayız. CarPlay'i herkes bildiği için bu bölümü çok uzatmak niyetinde değilim. Kablosuz CarPlay'de, kablolu CarPlay'de ne bulabiliyorsanız Yandex, WhatsApp, Skype, Spotify, Google Maps hepsi çalışıyor. Buradan hemen haritalara tıkladığımızda da yine görüyoruz. Mesela bir arama yapalım. Eyüp Sultan Camii. Eyüp Sultan Camii geldi. Başlat diyeceğim. Şu anda stüdyomuzun 5 kat duvarları var arkadaşlar. Ses yalıtım duvarları. Ona rağmen bence başarım çok yüksek. Hıza baktığımız zamansa kablolu nasıl çalışıyorsa kablosuz da aynı hızda çalışıyor. Müzik dinlemek isterseniz Spotify vesaire onları kullanabiliyorsunuz. Bilenler olduğu için, çoğu insan da bildiği için bu bölümü çok da uzatmayacağım. Daha önceki videolardan müzik dinlemek vesaire falan gibi eylemleri yapmak istediğinizde onları rahatlıkla yapabilir. Navigasyonu tam ekrana alabilir ve aracınızda kablosuz CarPlay konforunu rahatlıkla son sürat yaşayabilirsiniz. Buradaki menüye bastığınızda da sağdaki dokunmatiğe buradan ses menüsünü belirleyebiliyorsunuz. Telefon konuşması vesaire, sesin konumunu değiştirmek için ben CarPlay'e geri döndüm. Tekrar buraya tıkladığınızda parlaklık en kolay ulaşılan menü şu anda %50'de. Çünkü %100 yaptığımızda videoda biraz daha patladığını fark ettik, sizi rahatsız edecek şekilde.
O yüzden eğer açık havaysa kullanabilirsiniz. Kameranın ayarlarına göre stüdyomuzun ciddi parlak ışıklarına rağmen rahatlıkla %50'de bile yetti. Dolayısıyla aracınızda da çok arttırmadan da kullanabilirsiniz ama çok yoğun güneşin olduğu saatlerde rahatlıkla parlaklığı arttırıp rahat rahat görme şansına sahipsiniz. Buna da hızlı ulaşmak bence güzel. Üst taraftaki tuşa basınca da yine kapatıyor. Bu bölümde de CarPlay bağlantısını kablosuz nasıl yaptığımızı anlatmış olduk. Videomuzun bu bölümünde iPhone üzerinden nasıl kablosuz görüntü aktarıldığını göreceğiz. Çok kolay, AirPlay'e geliyorsunuz. Telefonunuzun Wi-Fi'yi açıkken biraz böyle aşağı yukarı yaptığınızda AirPlay 206'ya 104 diye bir bağlantı göreceksiniz. Burada yazıyor şifresi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunu yaptıktan sonra katılıyoruz. Normal bir Wi-Fi bağlantıya bağlanıyormuş gibi onayı aldık. Artık Wi-Fi olarak cihazla aynı network'teyiz. Tek yapmamız gereken sağ alttaki ikondan tıklayıp Smart Screen yansıtmaya tıkladığımızda telefonumuzun ekranının geldiğini görüyorsunuz. Ben iPhone kullanırken biraz tereddütlü kullanıyorum çünkü iPhone'u sevmiyorum. Beni kişisel olarak hani tanıyanlar bunu bilecektir. Dolayısıyla hani bazı menülerde ben aşağı yukarı yapmak yerine ters hareket yaparsam şaşırmayın. Android kafasında biriyim ben. Teknolojik Oto yazdığınız zaman mesela YouTube'dan Teknolojik Oto kanalımız otomobil aksesuarlarını, bu tarz ürünleri daha detaylı kurulumuyla gösterdiğimiz kanalımız. Buradan FitCamX'in mesela kurulum videosuna tıklıyorum.
CarPlay ve Android Auto protokolleri üzerinden yapıyoruz. Garantiye zarar yok. Bunları merak edenler diğer videolarımızı mutlaka izlesin. Bu videoda araç özel geliştirdiğimiz bir kamera kitinden, FitCamX'ten bahsedeceğiz. Türkiye ve FitCamX, yani Teknolojik Oto, Akortek Bilişim ekibi ve FitCamX beraberliğinde gerçekleştirdiğimiz bir çalışma var.
Ekranı yaklaştırma sebebim dudağı ne kadar iyi yakaladığınızı görmekti. Yani çok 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 cüzi bir gecikme olabilir ama bunun yeni nesil televizyonlarda, en üst model televizyonlarda ve telefonların bile kombine kullanıldığında olabildiğini düşünürseniz AirPlay performansı, yani iOS tarafındaki performansı çok yüksek. Android'de yazılım üzerinden yapıldığı için bir tık daha casting olayında gecikme hissedebilirsiniz. Eğer konuşma ve senkronizasyon, dudak senkronizasyonu anlamında kullanacaksanız bu sizin için önemliyse bunu gözden geçirebilirsiniz. Bir diğer husussa Netflix tarzı uygulamaların bunu destekleyip desteklemediği, bu casting uygulamalarını hangi programların destekleyip desteklemediğini test etmeniz gerekiyor. Todd, Netflix, Exxen tarzı uygulamalar konusunda kesin bir şey söylemek zor. Onlar kendi ara birimleriyle bu işi çözüyor durumdalar. Ama buradan telefonunuzda ne varsa iPhone'unuzda eksiksiz olarak yansıtabiliyorsunuz. Ben hemen şu şekilde mesela buradan başka bir şöyle iPhone'cu olmadım ne kadar belli oluyor ya. Mesela Home Cinema and Tech Review diyeyim. Home Cinema and Tech Review dedim. Bu da benim kendi kişisel kanalım. Ev sineması ekipmanlarını incelediğim. Burada da evlerde projeksiyonlar, perdeler, onların nasıl çalıştığını anlatıyorum genelde.
Welcome to Home Cinema and Tech. In this quick video, I'd like to show you how much Light we are having at our homes and basically how much light we are
Görmüş olduğunuz gibi eksiksiz bir şekilde ekranınızda ne varsa aynen aktarabiliyorsunuz. Hemen alttan geldim, yukarıdan menüyü çektim. Yansıtmayı durdur dedim ve kaldığımız yerden eğer CarPlay ve Android Auto istiyorsak oradan devam edebiliyoruz. Bu da Apple'da AirPlay ile Screencasting'in ne kadar kolay olduğunu sizlere sergilediğimiz bölümdü. Bu bölümünde Android'den Screencast yapacağız. Bunun için yapmamız gereken tabii ki Android Casting menüsüne gelmek. Öncelikle Android Auto Disconnect olacak diyor. Disconnect First demiş burada. Bunun için yapmam gereken şey tabii ki telefonumun menüsüne girip Android Auto'nun bağlantılarını kaldırmak arkadaşlar. Android Auto'yu kapattığım zaman şöyle şuradan kaldıracağım. Disconnect diyeceğim. Aynı şekilde Bluetooth'tan da yine Unpair diyeceğim. Bu zaten çok kısa sürede gerçekleşen, bu arada da evet normal ofisin bağlantısına bağlanmış. Evet, cancel diyorum şu anda. Android Auto bağlanmasın diye. Android Cast diyorum. Android Cast uygun mudur diyor. OK dedim, confirm ettim. Ve burada şu anda benim TC Link denen uygulamayı indirmemi istiyor. Hemen Google Play'e giriyorum. TC Link. Android tarafında uygulama kurmanız gerekiyor. TC Link dediği bu uygulama. Logosunu da burada ekranda görüyorsunuz. TC Link ilk çıkan uygulama bu. Cam3 firmasından gözüküyor şu anda. Hemen yükleme yapacağız. 2.9 megabaytlık bir uygulama. Tıkladık. Yüklüyoruz. Benim İngilizce kullandığımı artık biliyorsunuz. Tekrar tekrar söylemiyorum. Burada zaten ulaşmak için ben disagree dediğimde devam etmeyecektir. TC-Link USB cable demiş. Disagree diyeyim bakayım ne yapacak. Olmuyor tabii ki arkadaşlar. Agree demeniz gerekiyor. While using the app diyeceğim. While using the app. Ondan sonra relative position of nearby devices. Okay. Notification, buna izin vermem gerekiyor. Bunlara izin vermezsek zaten yani yakın cihazların tanıtımı vesaire konulmuyor. Wi-Fi Direct diyorum. Buradan şu anda bakın Carlink 2206 104 Connect dedim ve ardından TC-Link Connecting diyor zaten şu anda. Evet, casting başlıyor. Start now dedim ve şu anda telefonumdan casting'im aktif. Şimdi YouTube'dan, telefonumdan benim Home Cinema and Tech Review diye kendi kişisel kanalım da var. Kendi kanalımdan, kanalım İngilizce, bilmeyenler varsa hala. Ya da teknolojik otoyu da açarız birazdan. Burada mesela bir soundbar incelemesi var. Ondan sonra açtım. Telefonumu döndürdüm.
That's normal, but if you want something sleek and artish design like a G series, Gallery series, TV, then you Have to put your soundbar on a wall just like your G-Series TV. This is the 860.
Şimdi buradan uygulamayı gördünüz. Benim kanalımdan uygulamayı gördünüz. Şu anda birebir olarak ekrana aktarıyor. Android tarafında arada yazılım olduğu için bir miktar, çok az bir miktar gecikme var. Ancak Android tarafı dışında birazdan sizlerle zaten iOS tarafına da bakacağız. Orada hiç gecikme neredeyse olmadığını, çok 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 düşük bir castinglerde zaten her zaman televizyonlarda dahil bir miktar gecikme olur video ve görüntüde. Ama burada ciddi anlamda büyük bir gecikme olmadan kullanabilmeniz bence büyük artı neyi kullanmak istiyorsanız. Mesela buradan bir araba yarışı açalım. Beach Buggy Blitz açalım mesela. Her şeyi gönderebildiğinizi görün istiyorum. Yani senaryo olarak bunun feasible olması açısından değil burada. Her şeyi ekrandan gönderebildiğinizi görmeniz açısından faydalı olacaktır. İlla ki kablosuz olarak görüntü ve yüksek bant genişlikli işler yaptığınızda gecikmeler olacaktır. Ben bu arada biraz yukarıdan geliyorum ki kadranı çok etkilemeyeyim. Şu anda yaptığımızın yazılımsal olarak bir ara birim üzerinden olduğunu da casting programıyla unutmayın arkadaşlar. Android tarafındaki casting bu şekilde. DK veya CMP 700 ile alakalı bu videonun sonunda bazı hatırlatmalar yapmak istiyorum. O da şu arkadaşlar. AirPlay iPhone içindi. Android Cast tıkladığınızda gelen menüden OK diyeceğim tabii tekrar. Buradaki TC Link uygulaması üzerinden çalışıyor. Dolayısıyla AirPlay kadar süratli değil. Bunu da zaten sergiledik. Bunun bilinmesi gerekiyor. Android Auto ve CarPlay kablosuz olarak eksiksiz bir şekilde, çok hızlı bir şekilde çalışıyor. Ve hatırlatmamız gereken bir diğer özellik ise sesin sadece AUX portu üzerinden alındığı. Eğer sesi Bluetooth'tan arabama nasıl bağlayacağım diye merak edenler varsa böyle bir opsiyonunuz yok. Bu cihazdaki Bluetooth, CarPlay ve Android Auto'nun kablosuz bağlanması için ara birim olarak kullanılıyor. Eğer burada Bluetooth menüsü var, onu da göstereyim şöyle. Bastığımızda ses menüsüne Android Cast, AirPlay, Android Auto ve CarPlay menüleri haricinde Bluetooth müzik diye bir şey var. Bu Bluetooth müzik ne işe yarıyor? Eğer telefonunuz smart değilse, yani Nokia vesaire tarzı bizim uzun zamandır aslında belki de piyasada görmediğimiz akıllı olmayan telefonlardansa ama yine araç menüsü modunda konuşmak, telefonla konuşmak istiyorsanız ya da içindeki müzikleri bir iPod tarzı eski bir müzik player'dan, bir tabletten aktarmak istiyorsanız Bluetooth müzik menüsünü seçip OK dediğinizde telefonunuzdan veyahut da Bluetooth ses kaynağından müzik dosyalarını aracınızın bu ara birimine aktarabilirsiniz. Ama bu ara birim üzerinden Cihazın yani CMP700'ün aracınıza Bluetooth bağlandığı anlamına gelmiyor. Sadece ses kaynağını alacağı cihaza Bluetooth bağlanabiliyor o modda. O yüzden eğer arabanızda Bluetooth varsa ben bu cihazı arabama Bluetooth'la bağlayabilir miyim diyorsanız hayır, bu cihazın ses çıkışı AUX arkadaşlar. Bir diğer hatırlatma ise konuşmalar sırasında kendi mikrofonu kullanıldığında yine buradaki ses menüsüne şöyle yapalım. Buradaki Bluetooth menüsünde de audio output'a geldiğimizde pardon. Mesela siz bu cihazı CarPlay, Android Auto bunlara bağladınız. Yani artık kablosuz olarak CarPlay veya Android Auto üzerinden telefonunuz çaldığınızda haliyle konuşacaksınız. Audio output menüsüne geldiğinizde birinci seçenek şimdi bir kere speaker modu var. Speaker kendi üzerindeki hoparlörden ses veriyor. Bluetooth audio dediğinizde aracı Bluetooth üzerinden sesi aktaracak. FM'e geldiğinizde radyo frekansı üzerinden aktarım yapıyor, radyonuzun üzerinden kullanırsanız. AUX'a gelirseniz de AUX üzerinden sesi veriyor. Şimdi normal speaker dediğinizde speaker modundayken aslında cihazın kendi hoparlörü dahilisi ve AUX üzerinden de ses verdiği için iki kaynaktan ses veriyor. O yüzden telefonlarda eğer kendi sesinizi karşı taraf konuşurken kendi sesini duymasını istiyorsanız speaker modunu alıp cihazın kendi hoparlörünü kullanmanız ideal olan. Eğer aracın içindeki ses miktarı artarsa dahili mikrofonu aracın içindeki yüksek sesi de alıyor. Bunu örnek vermek gerekirse biz burada Bluetooth bir hoparlörle test ettik. Bluetooth hoparlörden yüksek ses gelince biz Bluetooth hoparlörü bu arada AUX'tan bağladık. Bluetooth'tan ses bağlanmıyor. Tekrar altını çiziyorum. Bluetooth'tan ses bağlanmıyor. Herkes çok soruyor. Bu cihaz o cihaz değil arkadaşlar. Dolayısıyla sesi kabloyla AUX'tan aktardığınız zaman aracınızdaki hoparlörlerden çok yüksek ses çıkacağı için dahili mikrofonu konuşmayı alıyor ve bir miktar kendinizi karşı tarafın kendini duyduğu ekolu bir durum söz konusu olabiliyor. O yüzden ideal senaryo telefonla konuşma yapacaksanız ses moduna buradan gelip audio output'tan speaker'ı alacaksınız. Kendi hoparlörünü kullanacaksınız. Müzik dinlemek istediğinizde AUX'tan ya da işte YouTube'dan mesela ya da CarPlay'den bir müzik gönderdiniz diyelim. O zaman AUX modunu alacaksınız ve arabanızın ses tesisatına da AUX'la bağlayıp gümbür gümbür müziğin keyfine varacaksınız. Bu şekilde özetleyebiliriz. Bluetooth audio dediğimizde sadece cep telefonunuzdan ya da iPod veya iPad'inizden, tabletinizden bu cihaza, yine bu cihaza özellikle söylüyorum, Bluetooth olarak ses aktarmanız. Burada cihazın Bluetooth olarak başka bir cihaza ses aktarması yok. Bluetooth sadece cihaza bağlanmak için tek yönlü bir bağlantı. Bunun altını defalarca çiziyorum. Çünkü muhtemelen çok soru gelecek diye tahmin ediyorum.
Umarız açıklayıcı olmuştur. Her araca uyumlu DK VA CMP 700 sizleri bekliyor. Videomuzun bu bölümünde geri görüş kamerasının ne kadar iyi görüntü aktardığını sergileyeceğim. Şu anda sadece fotoğraf çektiğim stüdyo masası aydınlanıyor. Tavandaki stüdyo ışıklarının hiçbirinin çalışmadığını görüyorsunuz. Yani ortamın geri kalanı aslında oldukça loş. Ona rağmen ben şu anda ışığın olduğu tarafta değilim yani. Işık stüdyoda ürünlerin olduğu tarafta, sizin ekranda gördüğünüz tarafta. Ben ise tam olarak ters taraftayım ve olabilecek kötü ışık bölümündeyim. Şimdi stüdyomuzun ışıklarını açacağım ve nasıl çektiğini görmeniz için biraz uzaklaşacağım arkadaşlar. Kamerayı aldım ve ardından şu anda stüdyomuzun ışıklarını da açtım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda kameradan 1 metre, 1.2 metre gibi bir uzaklıktayım. Hatta hemen bunu da her zaman standartları severim ben. Metreyle yapayım. Canlı yapıyorum. Yaklaşık 1.4 metredeymişim şu anda. Kameradan 1.4 metrede durduğumda yalnız kamerayı aşağı getirmem gerekiyor. Çünkü kamera haliyle montajda olmadığı için bir lokasyon almaya çalışıyor. Bunu da engellemenin yolu mecburen arkadan bir destek koymak. Evet, şu anda kamera ortalama bir kamera açısına, bir arabanın bagajındaki açıya yakın. Görmüş olduğunuz gibi ben de eğiliyorum. Epey bir geniş bir alan alıyor. Burası 1.4 metreden adeta bir arabanın arkasındaki her şeyi alabilir. Stüdyonun ışıkları normal formata geldiğinde de görüntü kalitesini görüyorsunuz. Zaten detaylı videosu Teknolojik Oto'da olacak. Yani video örneği olarak da geri vitese takıldığında nasıl çalışıyor falan diye herkes merak ediyor. En azından arabanın arkasındaki görüntü kayıtlarını sizlerle görüntü kaydı olarak alıp dosya olarak paylaşacağız. Ama bu videoda bu kadar bilginin sizler için fazlasıyla yeterli olacağını düşünüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.